Esther Bejarano, Auschwitz'teki mezalime tanık olmuş. Bejarano, bu ölüm kampından orkestrada akordeon çalması sayesinde kurtulabilmiş. Şimdi Hitler'in Kavgam adlı kitabı Almanya'da yeniden yayımlanacak.
Ich finde das sehr, ganz, ganz schlimm.
Bu çok, çok kötü.
Ja. Ich kann, ich habe auch keine Worte dafür.
Hislerimi anlatacak sözleri bulamıyorum.
Das hätte ich mir nie träumen lassen, dass es so etwas wieder geben kann.
Rüyamda bile böyle bir şeyin olabileceğine ihtimal vermezdim.
Peki Kavgam hala tehlikeli bir kitap mı? Kavgam günümüzün en tanınan hiç okunmamış kitabı. Hitler, insan onurunu hiçe sayan ırkçı teorisini anlattığı kitabında Yahudileri halk parazitleri hakaretleriyle itham ediyor ve soykırımın sinyallerini önceden veriyor. Mein Kampf yani Kavgam Almanya'da ilk yayımlandığında yüz binlerce alıcı buldu. Nazilerin iktidarı ele geçirmesinden sonra devletin vatandaşlara armağan ettiği kitap Almanya'da on iki milyon kopyaya ulaştı. Savaştan sonra ise kitabın Almanya'da basımı yasaklandı. Münih Çağdaş Tarih Enstitüsü'nden Christian Hartmann, Kavgam'ı elden geçirerek bir Ocak'ta yayım haklarının sona ermesinin ardından yayımlanacak yeni versiyonu için yorumlar hazırladı. Hartmann ve ekibi kitabı satır satır inceledi ve Hitler'in nefret propagandasına kaynaklık edebilecek her tezi çürüttü.
Der Hauptgrund für uns war eigentlich äh, die Existenz dieses Buches.
Bizim için en önemli neden bu kitabın varlığıydı, dünyada olmasıydı.
Das Buch ist in der Welt, es ist in Antiquariaten zu kaufen, es ist im Internet und es gibt äh, immer mehr äh, Übersetzungen.
Sahaflarda, internette bulmak mümkün. Çok sayıda çevirisi var. Ama bu baskıların hiçbiri yorum içermiyor.
Aber keine dieser Ausgaben ist in irgendeiner Form systematisch kommentiert und genau diese Aufgabe leisten wir.
İşte yeni baskı bunu gerçekleştirecek.
Hartmann, insanların Hitler'i okumasını istiyor. Yazar ve komedyen Serdar Somuncu da aynı görüşte. Kavgamı okuyan ve yıllarca sahnede kitaptan alıntılar yapan Somuncu, kitabın yorumsuz yayımlanması gerektiğini belirtiyor. Somuncu, orijinal kitaba erişimin engellenmemesi gerektiğini savunuyor.
Ich bin fest davon überzeugt, dass die Lektüre von Mein Kampf niemanden äh, auf einen falschen Pfad bringt.
Kavgamın hiç kimseyi yoldan çıkaracağını düşünmüyorum. Tam tersine, daha önce yanlış yolda değilse şayet Hitler'in yazdıklarını okuyan bu ideolojiden zaten ürkecek, soğuyacaktır.
Im Gegenteil, wenn er nicht schon auf dem falschen Pfad vorher war, wird er durch die Lektüre von Mein Kampf deutlich abgeschreckt werden von der Ideologie, die darin enthalten ist.
O ise bu ideoloji yüzünden her şeyini kaybetmiş. Naziler ailesini ve kız kardeşini öldürmüş.
Das ist ein Buch gegen, äh, gegen, gegen Menschen.
Bu insanlığa karşı bir kitap.
Ja?
İnsanca değil.
Das ist unmenschlich.
Esther Bejarano kavgamı eline hiç almamış. Öyle de kalacağa benziyor.